Hayırlı günler değerli dostlar. Çocuk ve Biz programımızdan sizlere merhabalar diyoruz. Güzel bir gün geçirmenizi diliyoruz. Bugün çocuklarımız evdeler. 1 Mayıs tatili dolayısıyla, İşçi Bayramı tatili dolayısıyla evdeler. Onlarla beraber güzelce vakitler geçirin. Baharın bu güzel günlerinde tefekkür edin, bahçelere çıkıp dışarıya çıkıp piknikler yapıyorsunuzdur muhakkak. Güzel bir ve keyifli bir gün geçirin arkadaşlarınızla, çocuklarınızla, ailenizle. Evet değerli dostlar, bir yandan da bizleri tabii dinlemeyi unutmayın, ihmal etmeyin diyoruz. Ve bugün Çocuk ve Biz programında dini hikayelerin çocuk eğitimindeki rolünden, öneminden bahsedeceğiz. Hikaye anlatımıyla çocuklara nasıl dersler çıkarabileceğimizden bahsedeceğiz. Telefon konumuz var, spotlarımız var. Şimdi programımızın başında bir spotumuz var. Onu dinleyelim, sonra devam edelim.
Yunus aleyhisselam Allah'ın kendisine bildirdiği dini kavmine uzun uzun anlattı. Fakat kavmi onu dinlemedi. Bunun üzerine çaresizlik içinde yaşadığı beldeyi terk etti. Bir gemiye binip oradan uzaklaştı. Fakat geminin yükü ağır olduğu için denizin ortasında durup kalmıştı. Yapılacak tek şey içlerinden birini denize atarak yükü hafifletmekti. Aralarında kura çektiler. Kura Yunus aleyhisselama çıktı. Bunun üzerine onu denize attılar. Bir süre sonra büyük bir balık gelip Yunus aleyhisselamı yuttu. Yunus aleyhisselam
Evet, Hazreti Yunus'la ilgili kıssayı dinledik. Sevgili İbrahim Hocam, hoş geldiniz. Bir hikayede ben anlatmak istiyorum.
Hoş bulduk.
Dinler misiniz?
Dinleyeyim.
Ben hikaye anlatmayı çok severim.
Hayır, hikayeyi dinlemek zaten sen şimdi ben merak ettim.
Merak ettiniz mi?
Ne anlatacak acaba diye.
Çok güzel bir hikaye anlatacağım.
Evet.
İnanılmaz güzel. Sever misiniz dinlemeyi?
Tamam. Tabii, tabii.
Peki. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde diyerek başlamayacağım. Çünkü bu bir masal değil, hikaye. Hikayeler yaşanmış ya da yaşanması muhtemel olan olaylar üzerinden giden kişileri, yer ve olay ve zamanla alakalı bize bir takım ögeleriyle ortaya çıkan hikayeler. Ben size bir hikaye anlatmak istiyorum. Küçük bir çocuk ve dua. Deniz kenarına oturmuş, gözlerinde ileri bir noktaya dikmişti. Belki de bir saattir öylece duruyordu. Onun bu hali alışveriş için balıkçı sandallarının kıyıya dönmesini bekleyen bir ihtiyarın dikkatini çekti. Yaşlı adam seke seke onun yanına gidip "Merhaba delikanlı" dedi. "Bugün deniz çok harika değil mi?" Küçük çocuk başını çevirmeden "Ama rüzgarlı" dedi. "Topum denize düşünce sürükleyip götürdü." Adam çocuğun yanına oturup "Eğer biraz genç olsaydım yüzüp onu alırdım" dedi. "Ama şimdi adım bile atamıyorum."
Küçük çocuk ona cevap vermedi ve kıyıdan uzaklaşan topunu daha iyi görmek için yanındaki tümseye çıktı. Yaşlı adam sakin bir ses tonuyla, "Ümidini hiçbir zaman kaybetme" dedi. "Bence dua etsen çok iyi olur." Çocuk büyük bir sevinçle, "Dua etsem topum geri döner mi?" diye sordu. "Denize düştüğü yeri bilir mi?" "Allah isterse eğer ona öğretir" dedi ihtiyar. "Topun geri gelmese de duaların sevabı sana yeter." Küçük çocuk yaşlı adamın sözlerini biraz düşündükten sonra her okuduğunda dedesinden bahşiş kopardığı duaları ard arda sıraladı. Daha sonra da topun dönmesi için Allah'tan yardım istedi. Ama üzüntüsü azalmamıştı. O topa bir sürü para harcamış, bayram parasını bile ona katmıştı. Ama şimdi tek duası bazen olduğu gibi rüzgarın aniden yön değiştirmesiydi. Ama deniz çok büyüktü, topu ise küçücük. Akşamüstü hava biraz daha sertleşti. Güneş batmak üzereyken sandallar döndü. Çocuk bir türlü eve gitmek istemiyordu. Bu yüzden de ihtiyarla birlikte oyalandı. Yaşlı adam hep aynı balıkçıdan alışveriş yapardı. Sonunda onu bulup, "Avınız inşallah iyi geçmiştir" dedi. "Eğer varsa birkaç kilo balık alabilirim." Sandaldaki adam bir kova içindeki balıkları gösterip, "Zaten ancak bu kadarcık tuttum" dedi. "Denizde av diye bir şey kalmadı ki." Çocuk atıldı. "Dua etmeyi denediniz mi? Ümidinizi sakın kaybetmeyin." Balıkçı için her şey tesadüftü. Bunun için hep balıkçılar rastgele derlerdi. Bu balıkçı da hep rastgele derdi. Ama şimdi bir şey hatırlamıştı. Yıllar sonra unuttuğu bir şeyi. Çocuğun yanaklarını okşarken "Dua ha" diye mırıldandı. "O zaman tutar mıyım sence?" "Tutamazsanız bile duaların sevabı size yeter" dedi çocuk. "Bunu yeni öğrendim." Balıkçı böyle bir sözü ilk defa duyuyordu. Başını ağır ağır sallayarak "Ben de yeni öğrendim" diye gülümsedi. Üstelik de küçük bir öğretmenden. Çocuk bu sözlerden çok hoşlanmıştı. Artık topun gitmesine üzülmüyordu. Yanındaki yaşlı adam ona bir göz kırparken balıkçı tekrar sandala yöneldi ve ağların üzerindeki eski örtüyü açtı. Orada bir top vardı. Henüz ıslak olduğundan ışıl ışıl parlayan bir futbol topu. Balıkçı onu çocuğa uzatıp "Öğretmenlerin hakkı hiç ödenmez" dedi. "Bunu biraz önce denizde buldum." Küçük çocuk rüyada olmalıydı. Hiç beklenmedik şeylerin yaşandığı bir rüya. Aceleyle sağa sola bakındı ama her şey gerçekti. Balıkçı da, sandalda, ihtiyar da, topu ise işte ellerindeydi. Ona sıkıca sarılıp "Bir daha benden izinsiz gitmek yok. Ya dua etmeseydim ne olurdun o zaman?"
Evet. Şöyle bir elektriklenme oldu o son anlarda. Ne kadar güzel. Şimdi yani başta hikaye anlatacağım deyince zaten merak ettim.
Anlatırken anlatırken acaba ne olacak diye merak ettim. En sonunda da çok güzel şey oldu. Yani çok güzel bir bağlantı oldu. Yani tabii bizim hayatımız, öğretmenlik hayatında da olsun başka yerlerde de hikaye anlatmakla geçmiyor. Yani bir hikaye daha, bir hikaye daha, bir hikaye daha değil. Yani özellikle çocuklarımızla olduğumuzda veya öğretmenlik yapanlar, bugün öğretmenleri de biraz bu işin içine katmamız gerekiyor. Çünkü onlar sınıfta ders anlatıyorlar. Ders anlatırken dikkat çekici olarak başlamaları gerekiyor. Yani ne zaman biz şimdi size bir anekdot, hikaye anlatacağım veya fıkra anlatacağım dediğiniz zaman herkes gözler açılıveriyor. Yani yarı uykulu olanlar bile uyanıveriyor. Şimdi böyle bir durum var. Bu durumu yani Rabbimiz <coughs> bizi bizden iyi bildiği için Kur'an-ı Kerim'in içine hikayeler serpiştirmiş. Yani <clears throat> peygamberlerin hayatını işte biraz önce Yunus Aleyhisselam'ın balığın karnına girişini dinledik. Balığın karnına girişini değil, tabii Kur'an'da balığın karnına girişini dinledik ama çıkışını da dinledik.
Kur'an'dan gerçek bir hikaye değil mi?
Neden girdi? Neden çıktı? Nasıl çıktı?
Evet.
Nasıl çıktı? Şimdi bu sadece küçüklere anlatılacak bir hikaye değil zaten. Belki de küçüklere hemen anlatılacak da değil. Ama işte resimlendirilerek, şekillendirilerek veya biraz daha böyle süsleyerek anlattığımız zaman çocuklar da o hikayeden mutlaka mesaj alacaklardır.
Hikayeyle alakalı tanımlar yapılırken bir tanımı da hikayenin laf kalabalığıdır. Yani bana hikaye anlatma dersiniz. Siz bana ulaşmaya çalıştığınızda bir konudan bahsettiğinizde ben de desem ki size bana hikaye anlatma, gerçeği anlat dediğim zaman burada aslında biraz size hakaret etmiş olurum. Neden? O hikayeyi anlatma derken, bana hikaye anlatma derken bana lafları uydurma, arka arkaya laf kalabalığı yapma, bana olayın gerçeğini anlat demek isterim. Bu anlamda halk arasında hikaye anlatma derken olumsuz bir çağrışımı var. Siz de dediniz ya derste hep hikayemi anlatıyor şeklinde.
Hikaye anlatma derken böyle bir olumsuz çağrışımı var. Biz bu olumsuz çağrışımdan bahsetmeyeceğiz bugün. Değil mi?
İyi.
Biz bugün hikayenin çocuk eğitiminde özellikle nasıl bir yeri olduğundan ve hikayeden nasıl ders çıkararak çocuğun duygu dünyasına, düşünce dünyasına nasıl anlamlar yüklediğimizden bahsedeceğiz.
Evet.
Ama bunun yanında da didaktiklikten nasıl bizi uzaklaştırdığını da göreceğiz. Şimdi bunun da üzerinde durmakta fayda var. Siz motomot bir şekilde herhangi bir öğretiyi, herhangi bir sözü, herhangi bir ayeti, herhangi bir anlatılan bir hakikati, mühim bir hakikati çocuğun dünyasına motomot bir şekilde düz bir anlatımla yüklemeye kalkarsanız, eğip bükmeden anlatmaya kalkarsanız çocuğun zihin dünyasına ulaşmayabilirsiniz. Bazı çocuk için bu ulaşılabilir olabilir. Çocuğun fıtratına ve yapısına göre değişir. Ama çocuğun seviyesini, duygu dünyasını, onun hazır bulunuşluğunu düşündüğümüz zaman kesinlikle ve kesinlikle bizim hikaye ile çocuğa anlatacağımız çok şey vardır diyebiliriz herhalde hocam.
Evet, evet. Şimdi o hikaye anlatma denmesinin sebebi herhalde biraz da şundan kaynaklanıyor. İnsanlar konuyu dağıtma çabasına gir diyorlar bazen. Yani suçlu gibi durumlar varsa konuyu saptırıyor, başka şeyler anlatıyor.
Evet.
Yani gereksiz konuşmalara, sohbetlere giriyor. İşte o zaman da sadede gel. Gerçekten bizim bazen öyle olur ki 2 dakikalık bir süremiz vardır.
Evet.
2 dakikalık süre içinde biz çocuğumuza bir şey anlatacağız veya başkasına bir şey söyleyeceğiz. Özlü söz olarak söylememiz gerekiyor. Uzun uzun anlatmaya kalktığınız zaman olmuyor. Ben bu bazen görüyorum işte açık oturumlarda, panellerde veya televizyonlardaki insanlar yani bir cümle söylemesi gerekirken şunu da şunu da şunu da veyahut da bir cümle diyor, 5 cümle ekliyor. Bunlar inandırıcı değil. İşte o zaman hikaye anlatma. Yani hitabetin de bir kuralı vardır. Yani etkisi vardır. Önemli olan uzun uzun anlatmak değil, yerine göre uzun anlatmak ama yerine göre de kısa anlatmak, size bir süre verilmişse o süre içinde anlatabilmek. Bunu hani okullarda biraz da görüyoruz.
Hı hı.
Yani icabında öğretmen teneffüsü dahi almak istiyor. Kendisine göre çok güzel şeyler anlatacak. Ama çocuk teneffüs istiyor.
Çocuğun ihtiyacı var. O ihtiyacı için koşması gerekiyor. Evde de veya çocuğumuzla bir parka gittiğimizde anlatacak bir durumumuz, bir hikayemiz varsa, çocuğa ulaştıracak bir mesajımız varsa, o andaki çocuğun psikolojisini, vaktimizi ve diğer artık şartları biraz göz önünde bulundurmak lazım.
Evet, şüphesiz çocukla zaten diyalogumuzda herhangi bir konuyu ona öğreteceğimizde, herhangi bir konuyu vereceğimizde hikayeler aslında imdadımıza çokça yetişiyor.
Evet, tabii.
Biz onunla sohbeti içerisinde çok spontan, kendiliğinden gelişen bir durum içerisinde sana bir hikaye anlatacağım demek çocuk için çok güzel bir kapı aralamak oluyor. Bir anda o hikayeye, siz nasıl demin dediniz ya, bir anda merak ettim, bir anda odaklanıyor hikayeye. Ben bunu kimde görmüştüm? Mesela sevgili Senai Demirci abimizde görmüştüm. Çocuklarla böyle gençlerle bir araya geldiği bir toplantıda o kadar arka arkaya güzel hikayeler anlattı ki çocukları bir saat, yani en az bir saat aralıksız bir şekilde çok güzel onları dikkatleri üzerinde toplayarak onların zamanını güzel geçirmelerini sağladı. Yani bir hikaye anlatıyor, ondan farklı bir konuya geçiyor, ondan farklı bir konuya geçiyor. Yani hikaye anlatmanın da bir tabii sanatı var, inceliği var, duyarlılığı, güzelliği var. Diyeceksiniz ki herkes çok güzel anlatır mı hikayeyi? Hayır, hikaye anlatmak çok güzel olması gerekmez. Okuyabilirsiniz. Yani çocuklarınıza da okuyarak buradan da gidebilirsiniz.
Ama kızım bunu bir insan gaye edinirse, ben güzel hikayeler anlatacağım derse, önce güzel hikayeleri tespit eder, anlar, ondan sonra da anlatma çabasına girer. Acaba bu nasıl güzel anlatılacak? Bu çeşitli kanallarda bu işleri güzel yapan insanlar vardır. Veya sohbetlerde, iştirak ettiği sohbetlerde güzel anlatan insanlar vardır. Onlara dikkat eder. Ben buradan hemen bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Hani zaman zaman söylerim ya, mesela bir hanımlar kendi aralarında özellikle sohbetler ederken, Yasin sohbetleri, Kur'an okuma veya güzel kıssaları anlatma sohbetlerini yaparken çocuklardan bazıları rahatsız olurlar.
Evet.
Benim tavsiyem de şudur: o çocukların dilinden anlayacak birisi olsun, birileri buna sahip olsun, hiç katılmasın o büyüklerin sohbetine icabında. O çocukları alsın, kümelesin etrafına, ondan sonra da tatlı tatlı anlatsın. O biraz önce söylediğin gibi belki bir saati de geçecek.
Evet.
Onlarla çok güzel bir diyalog kurarsa bence buna çok ihtiyaç var bizim ülkemizde, çok ihtiyaç var. Çünkü susturun şu çocukları.
Diye büyükler kızıyorlar ve çocuğu olan insanlar bu tarz sohbetlere gitmiyorlar. Ben bunu nereden biliyorum? Arayan insanlara, özellikle özel arayan insanlara katılın, sohbetlere katılın, aman arkadaşlarınız olsun, stresiniz azalır, sıkıntınız azalır. Kitap okuyan toplantılara katılın dediğim zaman, hocam çocuklarım var, kızıyorlar bana.
Evet.
Ben çocuklarla katılamıyorum, benim çocuğum da zaten biraz yaramaz gibi bir şey söylüyor. Ben bu mazeretleri kabul edemiyorum. Belki <clears throat> evet, katılamamak, katılsınlar, gitsinler ve bunu anlatsınlar.
Çocuklardan dolayı da o sohbete katılamamak. Evet.
Buradan bizi dinleyen büyüklerimiz de çocuklu toplantılar organize etsinler diyorum.
Evet.
Yani <clears throat> bir kişi çocuklarla ilgilensin, diğerleri de büyüklerle ilgilensin.
Şimdi bir de baba işin hani çocuk eğitiminde bahsediyoruz tabii ama şimdi büyükler, biz büyükler de hikayeden hoşlanıyoruz. Biz büyükler hikayeden hoşlanıyoruz. Akla yaklaştırıyor ki hakikatleri. Kur'an-ı Kerim kıssalarla başlıyor meseleleri bize anlatmaya. Kaç tane kıssa var bilmiyorum Kur'an-ı Kerim'de. O kadar çok kıssayla bize hakikatler yaklaştırılıyor ve anlatılıyor ki bu metot İslam tarihinde pek çok büyükler tarafından da kullanılmış. Bediüzzaman Hazretleri ne yapar? Sözlerdeki hikayelerde başında, her sözün başında, ilk 10 sözde özellikle her sözün başına bir hikayeyle girer ve o iki adamdan yola çıkarak bize hakikati anlatır. Aslında sadece Bediüzzaman'ın yaptığı bir uygulama değil bu. Bu Bediüzzaman'ın anlattığı bu hikayeleri biz İslam tarihinde farklı büyüklerde görüyoruz. Mesnevi'de görüyoruz bu hikayeleri anlatımını. Sonra İmam Gazali'de görüyoruz. Yani bütün İslam alimleri aynı metodu Bostan ve Gülistan'da var mesela. Yani bu hikayeler bize akıl yoluyla anlatımı bir şekilde hayvanlardan yola çıkarak ya da dini olaylardan yola çıkarak bize hikaye anlatımı ve buradan da gerçeğe ulaştırma, hakikati anlatma yolu hep metotları denenmiş.
Evet, şimdi herhalde telefona bağlanacak hocamız var. Bu hocamız da Kur'an'daki kıssalar üzerinde zamanında çalışma yapmıştır.
Evet.
Ondan da haberin olsun.
Evet, peki. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Kahramanmaraş'tan selam ve muhabbetlerimi arz ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Saygıdeğer hocamız Profesör Doktor İdris Şengül yayınımızda değerli radyo dinleyicilerimiz de duymuş olsunlar. Değerli ilahiyatçı hocam, iyisiniz.
Hamdolsun, çok şükür iyiyim. Sizler de iyisiniz. Sizi tebrik ediyorum böyle hiç soluk almadan sürekli bu programları devam ettiriyorsunuz.
İyi, sağ olun. Çok sağ olun hocam. Allah razı olsun. Şimdi biz bugün çocuk terbiyesinde, çocuk eğitiminde dini hikayelerin rolünden bahsediyoruz.
Evet.
Doğrusu önemli bir konu. Şimdiye kadar da bu konuyu hiç böyle ele almamıştık ayrıntısıyla.
Evet.
Biz biliyoruz ki programın içerisinde de söyledik, söz ettik. Kur'an-ı Kerim'de kıssalar var. İslam alimleri bir hikayeyi, bir hakikati bizlere anlatacakları zaman hep hikaye anlatarak, yani zaman zaman hikaye ve kıssa anlatarak bize o hakikati dünyamıza yakınlaştırmışlar. Bu anlamda düşünürsek hem yetişkinler hem de çocuk eğitimi açısından hikayelerin rolü, önemi nedir hocam?
Evet. Evet, teşekkür ediyorum. Tabii her şeyden önce hikayelerle, özellikle bizzat insanlık tarihinde yaşanmış olaylarla, ki Kur'an bunlara kıssa diyor. Tabii kıssa demesinin önemli hikmetleri var. Onlara fazla teknik ayrıntıya girmeyelim. Yani Kur'an-ı Kerim'de kıssalar en fazla hani yer alan bir üslup, Kur'an'ın bir metodu.
Evet.
Çünkü bu kıssalarla anlatım metodu, mesajları, dersleri, ibretleri anlatma metodu insan fıtratı itibariyle, insanın yaratılışını düşündüğümüz zaman, insan psikolojisini düşündüğümüz zaman gerçekten etkili ve kolay bir üslup. Yani Kur'an buna önemle işaret ediyor, altını çiziyor bu konuda bizzat.
Evet.
Belli yerlerde bu kıssalar siyakında. Çünkü insanoğlu tabii her zaman böyle kuru dediğimiz böyle mücerret fikirleri, böyle soyut mana ifade eden fikirleri, düşünceleri böyle dinlemekten pek fazla hoşlanmaz veya yorulur ve herkes de bunu anlayamaz. Bu daha çok ilmi bir metottur.
Evet.
Takdir edersiniz, biliyorsunuz. Yani akademik bir üsluptur. Ama daha böyle bütün insanlığın, insanlık toplumlarının bütününe yaymak için vermek istediğiniz mesajları daha etkili, daha kalıcı, daha tesirli bir şekilde ifade etmek için işte özellikle tabii hikayeler de olabilir, normal hikayeler, ama bizzat yaşanmış olaylarla vermek istediğiniz mesajları vermek gerçekten etkili oluyor. İnsana bizzat insanların yaşamış olduğu kesitlerle, sahnelerle bu ders ve ibretleri, önemli hakikatleri, mesajları sunmak gerçekten etkili ve insan tabiatına uygun. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim en çok kullandığı bir üslup olarak Kur'an-ı Kerim'de bu kıssalar üslubunu görüyoruz. Kıssalar metodunu görüyoruz. İsterseniz şu şeyi arz edeyim.
Buyurun.
Veya Şimdi Kur'an-ı Kerim tabii birçok ayetlerde ifade ettiği gibi Kamer suresinde Mekke'de nazil olan Mekki bir sure, orada özlü bir şekilde birkaç tane tarihi kıssayı anlatıyor veya şöyle kısa, özlü bir şekilde anlatıyor. Ondan sonra kıssalardan hemen akabinde şöyle bir ifade geçer. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِنْ مُدَّكِرٍ. Biz Kur'an'ı işte bu derece kolaylaştırdık. Öğüt alan yok mu? Hala öğüt almıyor musunuz? Öğüt alan yok mu? Yani aynı ifade kullanılıyor 4 kere. Hatta bu kıssaların anlatımına geçmeden önce de şöyle bir ifade var. Bu inkar edenlere karşı, Allah'ın ayetlerini inkar edip yalanlayanlara karşı Cenab-ı Hak buyuruyor ki وَلَقَدْ جَاءَهُمْ مِنَ الْاَنْبَاءِ مَا ف۪يهِ مُزْدَجَرٌ. Onlara geçmiş tarihi haberler, tarihte yaşanmış olayların haberleri gelmiştir. Bu haberlerde onları inkardan, yalanlamadan alıkoyacak çok önemli mesajlar var.
Evet.
Arkasından da çok önemli şurası, hikmetun baliga. Yani bu kıssalarla, bu tarihi olaylarla, tarihi olaylar diliyle anlatımdaki hikmet adeta zirvede bir hikmettir. Yani çok etkili, çok güçlü ders ve ibretlerle doludur manasında. Yani bu kadar önem veriyor Kur'an-ı Kerim. Arkadan da işte daha az önce söylediğim şekilde mesela Hud Aleyhisselam'ın kavmini anlatıyor, onların helakini anlatıyor inkar ve yalanlama neticesinde. Arkasından biz işte Kur'an'ı bu şekilde kolaylaştırdık. Hala anlayan yok mu, öğüt alan yok mu? Ve en sonunda da 5. defa onu da ifade edeyim, müsaade ederseniz.
Evet. Buyurun.
Firavun aline, Ali Firavun, Firavun ailesine işarette bulunduktan sonra onların durumlarına orada buyuruyor ki Yüce Rabbimiz وَلَقَدْ أَهْلَكْنَا أَشْيَاعَكُمْ فَهَلْ مِنْ مُدَّكِرٍ. Biz sizin benzerlerinizi, sizin gibi gibileri, yani insan olan sizin gibi grupları işte böyle helak ettik.
Evet.
فَهَلْ مِنْ مُدَّكِرٍ. Hala bütün bunları dinledikten sonra, bütün bunları işittikten sonra öğüt alan yok mu, öğüt almıyor musunuz? Biz Kur'an'ı, Kur'an'la verilmek istenen size işte bu mesajları bu derece kolaylaştırdık, bu derece açık bir şekilde ifade ettik, etkili bir şekilde hala anlamıyor musunuz diye Yüce Rabbimiz bu şekilde bizzat ayetlerde ifade buyuruyor. Dolayısıyla anlıyoruz ki gerçekten zaten bir vaka olarak sizler de ifade ettiniz. Ben dinliyorum sizin program başından beri. Gerçekten etkili bir üslup ve çok kullanılan bir üslup.
Tabii bu normal insanların, büyük insanların, insanlar için önemli olduğu kadar küçükler için de, tabii çocuklar için de çok önemli bir metot. Hatta onlar için belki daha önemli bir metot olsa gerek diye düşünüyorum.
Evet. Evet, peki çok teşekkür ediyoruz hocam.
Evet. En fazla uzak, yani böyle monoton konuşmamak için ben şey yapmak istemiyorum, devam etmek istemiyorum.
Estağfurullah, ne demek, çok zevkle, çok güzel bir şekilde dinledik.
Allah.
Allah razı olsun.
Allah sizden razı olsun.
Çok sağ olun katkınızdan dolayı.
Sağ olun.
İnşallah başka vesilelerle tekrar görüşme ümidiyle Maraş'a sevgilerimizi gönderiyoruz.
İnşallah Allah'ım peki çok ben de teşekkür ediyorum. Bütün seyircilerimize buradan sevgilerimi, saygılarımı arz ediyorum. Peki başarılar diliyorum. Allah razı olsun.
Çok sağ olun. Evet. Evet. Kur'an'ın hangi şekilde ele aldığını ve bize nasıl öğüt verdiğini hocamız güzel bir perspektiften sundu. Çocuklara da bu şekilde yaklaşmanın <clears throat> önemli olduğunu vurgulamış olduk bir sefer daha.
Evet. Şimdi nasip olursa bizim bu akşam da bir faaliyetimiz var ya,
Evet.
dost konuşmalar da inşallah benim konumda Kur'an'ı anlamak oluyor.
Hı hı. Güzel. Hı hı.
Benzer konuları inşallah anlatmaya çalışacağım. Şimdi o zaman şu çıkıyor bize, Müslümanlar Kur'an'ı anlamaya çalışmalılar. Bizim bugünkü konumuz itibariyle de mesela şöyle bir hedef belirlemeliler anneler, babalar.
Evet. Evet.
Kur'an'daki kıssalar, Kur'an'daki hikayeler nelerdir? Şimdi bu belki meali, tefsiri açıp da okumak herkes için çok kaynak var.
Çok kaynak var zaten. Yani çok kitaplar var artık çıktı yani yazılmış.
Bu konuda yazılmış çok ama şöyle bir şey. İdeal anne baba ne yapar? Bir, öğreneceğim kıssa, işte Yunus kıssası. İki, Hazreti Eyüp kıssası. Üç, Hazreti Yusuf kıssası gibi tespitler yaparak madde madde ben bunu anlayacağım.
Evet.
Ben bunu anlatacağım. Ondan sonra da anlatacağım diyecektir. Çocuklarına da bu aile toplantılarında olsun veya özel ilmihal sohbetlerinde, başka Kur'an sohbetlerinde bunları anlatacaktır. Yeri geldikçe o zaman da pekişecektir.
Zaten hani kitap okuma konusunda tavsiyelerde acizane bulunurken çocuklarımızla ilgili olarak da hep şunu söylüyoruz ya, yatma saatlerinde işte kitap okuyun çocuklarınıza.
Kendisi de hazmedecektir.
Yani kaç yaşına gelirse gelsin. Özellikle yani bu önergenliğe gelene kadar önergen çocuklarınıza bile okuyabilirsiniz.
Tabii.
Kabul ediyorlarsa ki çok seviyorlar. Bir saat kitap okuyabilirsiniz. Gerçekten sizin seyredeceğiniz bir televizyon programından, Yapacağınız başka bir arkadaşınızla görüşmenizden, telefon konuşmalarınızdan 10 kat daha önemli. Alın peygamber kıssalarını, inanılmaz güzel yazarlar, şu anda çok güzel çalışmalar var. Eskisi gibi değil baba.
Tabii tabii.
Yani yayın evlerini biliyorlar dostlarımız, zaman zaman da dile getiriyoruz.
Kitap fuarları var.
Kitap fuarlarında çok güzel yayınlar var. Artık internet üzerinden siparişler veriliyor. Peygamber kıssalarıyla alakalı, Kur'an'daki kıssalarla alakalı, dini hikayelerle alakalı pek çok yayın var. Bunları alıp çocuklarımıza okumamız mümkün. Akşamları evde kitap okuma saati yapabiliriz. Sessiz bir şekilde televizyonu kapatıp. Bunlar mümkün ve bu hikayeleri, kıssaları hayatımıza paylaşmak şeklinde alabiliriz herhalde.
Evet, evet.
Evet değerli dostlar, ara vaktimiz geldi. İkinci bölümde görüşmek üzere.